Kahramanmaraş Afet ve Acil Durum Platformu'nun organizasyonunda Şahbaz Uluslararası İnsani Yardım ve Arama Kurtarma Derneği öncülüğünde Hatay Valiliği İnsani Yardım ve Koordinasyon Merkezi, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve AFAD İşbirliği ile kapsamlı bir insani yardım çalışması gerçekleştirildi. Polis memuru Mustafa Şahin'in katkılarıyla hazırlanan Savaş Mağduru Engelli Kardeşlerimize Akülü Sandalye Desteği projesi kapsamında Suriye'nin Lazkiye kentinde yaşayan savaş mağduru engelli gaziler ve bireylere akülü engelli araçları teslim edildi. Bunun yanı sıra şehit ailelerine, engelli vatandaşlara ve ihtiyaç sahibi sivillere gıda, giyim ve kırtasiye yardımı yapıldı. Yardım organizasyonunun bölgede yaşanan mağduriyetin hafifletilmesine katkı sağlamayı amaçladığı ifade edilirken, Şahbaz Uluslararası İnsani Yardım ve Arama Kurtarma Derneği yetkilileri yaptıkları açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bugün polis memuru Mustafa Şahin abimizin bizlere emanet ettiği sandalyelerin bir tanesini Suriye'nin Lazkiye kentinde yaşayan Mahmud'un hanesine misafir olduk ve Mahmud'a e, hediye ettik. Rabbim tüm bağışlarımızdan razı olsun. Buradan Allah razı olsun. Mahmud abi, bu sandalyeyi polis memuru Mustafa Şahin abimiz gönderdi sana. Ee, inşallah ona da dua et Allah'ın izniyle.
Dernek yetkilileri, insani yardım çalışmalarının önümüzdeki süreçte de farklı bölgelerde sürdürüleceğini belirtti. Yapılan bu anlamlı destek, bölge halkı tarafından minnet ve duygusal anlarla karşılandı.